Selim, bugün ne yapıyoruz?
Şey yapıyor.
Evet. Başlayabiliriz.
Evet, şimdi önce yumurtamızı alalım. Kıralım.
Ay yumurta biraz.
Tamam.
Bir yumurta içine düştü.
Tamam, alırız onu, dur. Diğerini al sen.
Evet, diğer yumurtayı kır oğlum.
Yavaş, yavaş, yavaş. İki elinle tut.
Evet.
Tamam.
Bu da düştü ya.
Tamam, sileceğim ben. Sen diğer elini.
Diğer yumurtayı da kır oğlum.
Anne sen tutarsın. Anne tut bakalım.
Tamam, ben tutayım. Tamam, şimdi şekeri koy.
Şekeri koy oğlum. Evet.
Şimdi çırpacağız.
1, 2, 3, 4,
Buraya tut, buraya bas. Korkma.
5. Bir fırsatı.
Tamam, gel beraber tutalım.
Anne şuna basacaksın.
Tamam, tut elimden.
Anne 1, 2, 1, 6.
Tamam, gel beraber.
Oy.
Sıvı yağını dök. Tamam, şimdi sütü dök.
Ateşim.
Şimdi vanilyayı açalım. Tamam, sakin. Dök sen şimdi içine. Evet.
Tamam bitti.
Tamam, şimdi kabartma tozunu.
Onu.
Hı hı. Yardım edeyim mi?
Evet. Bunu aç.
Al bakalım.
Anne.
Tamam, sen dök. Tamam.
Tamam.
Şimdi birazcık un alır mısın Selim?
Tamam.
Evet, içine dök. Birazcık daha. Tamam, şimdi çırpacağız.
Ben çekeceğim.
Tamam. Korkma, tamam mı?
Uy. Ne oluyor?
Birazcık daha un koyar mısın?
Evet.
Biraz daha. Tamam.
Oha.
Biraz çok akışkan oldu. Birazcık daha un koymamız gerekiyor.
Evet.
Şimdi birazcık da kakao koyacağız. Birazcık daha koy. Tamam. Devam edelim.
Tamam.
Dur. Tamam. Sür Selim. Evet. Tepsimizi yağlayalım. Tamam. Dur şimdi kekimizi boşaltalım. Dur anneciğim bekle. Kaşığımızı alalım.
Evet. Kaşığımızı ben yapacağım.
Tamam. Hop. İçini dök. Tamam.
He bakın.
Bir götürelim, fırınımıza koyalım.
He ben açalım fırını. Anne ben açacağım fırını.
Dur, yardım edeyim sana. Tamam, gel şimdi derecemizi de ayarlayalım. Hop, tamam. Alalım. Yukarı doğru çevirelim.
Tamam.
Tamam. Şimdi o fırınımızı açalım. İstersen birazcık.
Ben yaptım.
Tamam. Şimdi sen demirin birinden tut, birinden de ben tutuyorum.
Baba.
Gel. Oo, birazcık kekimiz yanmış.
Yandı. Onu çıkartalım.
Hadi çıkartalım.
Evet.
Yardım edeyim ben sana. Elin yanmasın.
Oha.
Oo.
Uykum.